Bursa'dayız. Bursa'nın muhteşem atmosferinde yine çok önemli, çok değerli bir konuğum var. Sevgili Özgür Erdursun'la birlikteyiz. Bursa'nın bu muhteşem görüntüsü karşısında böyle izleye izleye röportaj yapacağız. İşte bir tarafımızda Orhan Gazi Türbesi var. Arkamızda hemen görüyorsunuz. Yemyeşil bir ortamdayız. Ama yine çok önemli konuları konuşacağız. Emeklilikte yaşa takılanlar, işsizler, lütfen dikkatle izleyin, dikkatle dinleyin bu röportajı. Sizleri ilgilendiren çok önemli bilgiler verecek Özgür Bey yine bize. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkürler. Var.
Beğendiniz mi Bursa'yı?
Bayıldım yani, bayıldım gerçekten de. Çok teşekkür ediyoruz bizi böyle ağırladığınız için. Tophane değil mi burası?
Evet, burası Tophane. Bursa'nın en önemli yerlerinden bir tanesi.
Gerçekten çok güzel.
Turistlerin daha fazla olması gereken bir yer ama pandemiden dolayı ilginin biraz az olduğu bir dönem.
Doğru. Bizim İstanbul'un böyle İstanbul'un Tophanesiyle Pierre Loti'si aslında aynı anda ikisini birden yaşadığımız bir ortam, çok keyifli.
Evet.
Şimdi Türkiye'de tabii ortam çok güzel ama Türkiye'nin sorunları da bitmiyor.
Evet.
En önemli sorunumuz da aslında işsizlik. Gerçek anlamda, ciddi anlamda günden güne de büyüyor işsizlik sorunu.
Maalesef.
Emeklilikte yaşa takılanların da hep böyle bir şeyi var. Hani bizim haklarımızı verin, bizi emekli edin, Türkiye'de işsizlik sorunu çözülsün. Şimdi önce başlayalım. Hani Türkiye'de işsizlik sorunu gerçekten nasıl çözülür? EYT'lilerin de buna nasıl etkisi olur?
Evet, ülkemizde TÜİK verileri açıklanıyor. Şebnem Hanım, TÜİK diyor ki Türkiye'de 3 milyon 850 bin kişi, 3 milyon 900 ya da 4 milyon böyle rakamları açıklıyorlar. Bu kadar kişi işsiz diye.
Öyle mi gerçekten?
Şöyle söyleyelim. Mesela 5 yıl önce Türkiye'de çalışan sayısı 28 milyondu. Şu anda 25 milyon.
Hmm.
Ama o zamanla bugünkü oranlar aynı. Çalışma gücüne, çalışmaya katılma oranını düşürüyorlar. Mesela çalışmaya katılma %51 ise, %52 ise şimdi %47'ye düşürüp aradaki farkı eritiyorlar. Yani istatistiksel olarak gerçekten de işsiz sayısı çok ama kağıt üzerinde yok.
Görünmüyor yani, evet.
Kağıt üzerinde bugün 4 milyona yakın işsiz var ama 4,5 milyon kişi iş aramış, iş bulamamış, ümidini kaybetmiş. Bu nedenle işsiz olarak değerlendirilmiyor. 1,5 milyon, 1 milyon hatta 2 milyon üniversiteli işsiz var. 1 milyonu, 1 milyon 50 bin, 1 milyon 100 bini artık iş aramaktan vazgeçmiş. Ben iş bulamam diyor. Bu kişiler işsiz değil.
Evet.
İşte 1 milyon üniversite mezunu da iş arıyor şu anda. İş bulmaya çalışıyor.
Sadece iş arayanları işsiz olarak değerlendiriyorlar.
İş arayan da şöyle Şebnem Hanım. Siz İşkur'a gittiniz.
Evet.
Ben iş arıyorum dediniz. Aradan 4 ay geçti. Size cevap veren olmadı. Siz de bir daha gidip de ben ne oldu yani ben iş arıyorum demediniz. İşsiz olarak sayılmıyorsunuz.
Sayılmıyorsun.
Evet, son bir ay içinde kuruma gitmeyenler işsiz sayılmıyor.
Ama bir de şey var yani mesela herkes İşkur'dan iş aramıyor ki.
Değil mi? Yani hani sadece onun verileri yani değerlendiriliyor.
İşkur verileri zaten devletin verileri. Türkiye'deki gerçek işsiz sayısı yaklaşık olarak 10 milyon.
Heh, işte onu anlamaya çalışıyorum yani.
10 milyon işsiz var. Türkiye'de kayıt dışı çalışma çok fazla.
Evet.
Türkiye'de emeklilerin çalışma hayatında olması çok büyük bir sorun. Türkiye'de emeklilikte yaşa takılmış, emekli olamamış ve iş arayıp da yaşından dolayı, kusura bakmayın artık ben 50 yaşındaki birisini çalıştırmak istemiyorum. 45 yaşındaki birisini çalıştırmak istemiyorum. Biz 30 yaş, 33 yaş, 35 yaşında birisini arıyoruz ya da 35 yaşının altında personel alıyoruz diyen kişi sayısı, firma sayısı çok fazla.
Evet.
Emeklilikte yaşa takılan kişiler tabii haklı olarak doğru da söylüyorlar. Emeklilikte yaşa takılanlara hakları verilse bugün en az 1 milyon kişi emekli olur ve 1 milyon kişiye yeni iş imkanları açılır. Ülkemizde yeni iş imkanları açmak için yatırım yapmak lazım, üretim yapmak lazım, yeni fabrikalar açmak lazım ki o kişiler işe başlasın. Böyle bir dönemde miyiz? Değiliz. Zaten ekonomi kötü durumda. Biz mevcut işsizleri nasıl işe yerleştireceğiz? Bunun için de yapılması gereken çözüm şudur. Emeklileri bizim çalışma hayatının dışına çıkarmamız lazım. Ama 1500 lira maaşla biz emekliyi dışarıya çıkartamayız.
Mümkün değil tabii.
Şimdi ilk önce bir işim olsun diyorsunuz Şebnem Hanım. Ya yeter ki benim bir işim olsun diyorsunuz. Aylarca iş arıyorsunuz. Bir ücretli bir iş buluyorsunuz. Asgari ücret ya da asgari ücrete yakın. Ama o parayla geçinemiyorsunuz. Ama olsun diyorsunuz. Ben çalışayım, emekli olayım. Ya emekli oluyorsunuz, 1500 lira hayal kırıklığı.
Evet tabii.
Hayatın tüm aşamasında ekonomik sıkıntı. Emekli olduktan sonra da tek derdiniz şu: ben tekrar bir iş nasıl bulurum?
Yani ne kadar içler acısı bir durum aslında baktığınızda emekliler için.
Yani Türkiye'de emekliler dünyanın hiçbir yerinde.
Evet.
Yani emekliler bu kadar çok çalışmaz. Emekli olmak demek sistemin dışına çıkmak demek.
Yani.
Emeklilerin sistemin dışına çıkabilmesi için geçimini sağlayacakları bir ücret almaları gerekir. Emekliler bugün 1500 lira, 1500 liraya tamamlandı, 1500 liraya yükseldi. Yoksa 1000 liraya tamamlanıyordu. Ama burada da bir haksızlık oldu. İşte 1490 lira alanın 1500 lira oldu. 1000 lira alanın 1500 oldu. 1300 lira alanın 1500 oldu.
Kimine 10 lira geldi, kimine 100 lira geldi.
Ama 1501 lira alan 1500 lirada kaldı.
Evet.
1600 alan 1600'de kaldı. Onlara haksızlık oldu. Yani bütün emeklilerde bir intibak yapılmadı.
Tabii.
Burada yapılması gereken, emeklilikte yaşa takılanlar haklı. Emeklilikte yaşa takılanlar 8 Eylül 1999 öncesinde ilk defa sigortalı olan, bugün emeklilikte yaşa takılmış 5 milyon kişinin hepsinin hemen emekli olması mümkün değil. Kendilerine yasal olarak bir hak verilse ve emeklilere de geçimini sağlayacak en az asgari ücret düzeyinde bir maaş verilip daha sonra emeklilerin çalışması yasaklanabilir. Şöyle yasaklanabilir.
Evet.
Tabii ki çalışmak yasaklanmaz. Ama denir ki emekli olduktan sonra çalışırsan maaşından kesinti yaparım.
Böyle bir durumda Sayın Cumhurbaşkanı demişti ya, emekli olduktan sonra çalışmaya devam edecekler.
Evet, çift dikiş.
Çift dikiş.
<laughs>
İşte Sayın Cumhurbaşkanı da biliyorsunuz 46 yaşında emekli oldu.
Evet.
Şu anda 66 yaşında, 20 yıldır çift dikişle devam ediyor.
Evet.
Çift dikişle devam etmek zorunda olan milyonlarca kişi var. Sayın Cumhurbaşkanı tabii ayırıyoruz.
Ya bir de zaten hani kimse çift dikiş yapmak istemez ki. Hani ben emekli olduktan sonra o keyfime bakmak istiyorum yani.
Herkes bunu düşünür.
Hani herkes
Yani bu çift dikiş zaten emeklilikte yaşa takılanları çok üzdü. Köpük, çift dikiş, nereden türedi bunlar gibi söylemler bu vatanın evlatlarını yıllarca çalışmış, bilek gücüyle çalışmış, alın teri dökmüş, çoluk çocuğunun geçimini sağlamak için emek veren insanları üzmemek lazım.
yani tabii.
Çünkü bu kişiler bu ülkenin vatandaşları.
Elbette. Tabii ki.
Öncelikle seçilenlere saygı duymak ama seçilenler de kendisini seçenlere de saygı duymak zorunda.
Tabii ki.
Ve kırıcı, üzücü böyle kelimeler kullanmamalı. Amaç nedir? Çözüm. Çözümde de emeklilikte yaşa takılanlar emekli edilirse ya da emekli olmuş olan kişilere geçimlerini sağlayacak en az asgari ücret düzeyinde bir maaş verilirse bugün ülkemizde işsiz sayısı azalır. Bunun dışında üretim yapmak o kadar kolay bir şey değildir. Uzun yıllar sürer. Kısa çözüm budur. Emeklilikte yaşa takılanlar da bu konuda haklı talepleri var.
Evet.
Zaten haklarını istiyorlar. Aynı zamanda bu kişiler emekli olduğunda da gerçekten de onlardan boşalan yere de çocukları, torunları gidip yerleşecek.
Tabii. Ya bir de şey hani sistem aslında söylediğiniz mesela çözüm önerileri çok da zor değil gibi görünüyor.
Değil.
Bütün her şeyi değerlendirdiğimizde yani EYT'lilerin işte bütçeye olan yükü konusunda da biz sizinle röportaj yapmıştık. Çok basit bir rakam koymuştunuz ortaya, yani Türkiye'nin bütçesi sarsmayacak şekilde. Ama sistem insanları nedense daha çok böyle negatife itiyor. Şimdi söyleyeyim size mesela EYT'liler kayıt dışı çalışmak zorunda. Aylık bağlama oranları yüzünden işte günlerini primlerini tamamladıktan sonra sigortalı çalışmaya devam ederlerse maaşları düşüyor.
Bu kayıt dışılık da devleti zarara uğratıyor.
Yani evet işte onu yani
Şimdi ülkemizde sigorta prim oranları yüksektir. Düşünün, bir kişi bir ay boyunca çalışıyor, 2100 lira asgari ücret, AGİ ile beraber 2324 lira en az asgari ücret oluyor. 2324 lira bir kişi para alırken o kişi için sigorta primi ve vergi 1103 lira. Neredeyse yarısı kadar da işveren sigorta primi ve vergi ödüyor.
vergi.
Bunun karşılığında işçilik maliyeti yüksek, ücretler düşük, emekli olduğunda düşük ücret alıyor, zorunlu olarak çalışmaya devam ediyor. Bu da yeni işe başlayacak gençleri, üniversiteyi bitirmiş gençleri umutsuzlaştırıyor.
Maalesef.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yine böyle değerli çözüm önerilerinizle yeniden sizinle birlikte olacağız ETV Türkiye'de. Sevgili ETV Türkiye takipçileri, Özgür Erdursun'un kendi YouTube kanalında mutlaka takip edin. Emekliler, emeklilikte yaşa takılanlar, işçiler, işsizler, her türlü sorunuzun cevabını bulabileceksiniz. Sevgili Özgür Erdursun gerçekten de çok önemli, çok değerli bilgiler veriyor YouTube kanalında. Mutlaka takip etmenizi öneriyorum. ETV Türkiye'yi de takip edin lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.